Antalya Büyükşehir Belediyesi hem suyuna hem toprağına sahip çıkarak tarımsal desteklerine devam ediyor. Susuzluğa ve kuraklığa dayanıklı adaçayı fideleri Alanya'da da üreticilere teslim edildi.
Muhittin Başkanımızın Yerelden Kalkınma Projesi kapsamının devamı olarak üreticimizin talebi üzerine bugün Alanya Uğrak Mahallesi'nde adaçayı fidelerimizi toprakla buluşturmaya geldik. Bizim tarımsal desteklemekte amacımız su kaynaklarımızı koruyarak yetişmesinde su ihtiyacı fazla olmayan fakat ekonomik değeri yüksek olan tıbbi aromatik bitkilerin üretiminin yaygınlaştırılması ve üreticilerimizin ekonomilerine katkıda bulunmak amacımız. Bugün buraya yaklaşık beş bin adet adaçayı fidesi desteğinde bulunduk.
Antalya Büyükşehir Belediye Başkanımız Muhittin Böcek'in e, çay fidelerini ücretsiz olarak verdiği için teşekkür ediyoruz ona. Biz ilk defa ekiyoruz. Yani bu e, çay e, unutulmuş bir şey burada. Aslında getirisi var. Ekonomik açısından aslında kırsal yerlerde e, gelir getirir.
Elverişli bir bitki. O, bu toprağın da sevdiği bir bitki. Ben kazanıyorum ama herkes istifade ediyor vergisinden, algısından, götüründen, üreticinin yaptığından. Herkes istifade ediyor. Bizi desteklediği için teşekkür ederim başkanıma.
E, su, susuzluğa dayanıklıdır ve suyu pek istemiyor. Ve mesela çiftçiyi de şey yapıyor yani destekliyor. Gönderdiği çay için belediye başkanımıza teşekkür ederiz.
Antalya için çalışıyoruz.